Merhaba arkadaşlar. A ve B sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere verilen Px polinomunun hem sabit terimi, sabit terimi P sıfır ile bulacaktık. Getirip yerine yazacak olursak eksi A çarpı eksi B artı A, yani arkadaşlar A B artı A eşittir sıfırdır. A parantezini alacak olursak B artı bir eşittir sıfır. A eşittir sıfır ya da B eşittir eksi bir gelir. Ancak A ve B sıfırdan farklı dediğine göre bu denklemden B'nin eksi bir olduğunu bulacağız. Devam ediyorum arkadaşlar. Aynı zamanda katsayılar toplamı da sıfırdı. Katsayılar toplamını P bir ile bulacaktık. Getirip yazacak olursak bir eksi A çarpı bir eksi B artı bir artı A ifadesi sıfıra eşittir. B eksi bir eşitti arkadaşlar. O halde getirip yerine yazarsanız iki olur. iki ile çarparsak iki eksi iki A artı bir artı A eşittir sıfır. Yani eksi A artı üç eşittir sıfır. Karşıya atarsak A eşittir üçü bulmuş olacağız. Evet arkadaşlar, buna göre polinomu şimdi oluşturalım artık. Px polinomu eşittir x eksi a x eksi üç çarpı x eksi b x artı bir artı x artı a yani üç. Soruya bakalım arkadaşlar. Buna göre px artı a polinomunun px artı üç polinomunun yani x eksi bir ile bölümünden x yerine getirip bir yazacağız arkadaşlar. bir yazarsak polinomda P dördün değerini arıyoruz. P dört eşittir dört eksi üç bir, dört bir daha beş artı dört artı üç. Yani arkadaşlar beş dört daha dokuz, on iki cevabını bulmuş olacağız. Cevabımız A seçeneğidir. Başarılar dilerim.